Arkadaşlar şimdi gizlice e, elli iki silahı ile arkadaşlar şeyin Hüso'nun kafasını kopartacağız. Sessizce gidelim de duymasın. Gizli geçidinde herhalde, evet. Gizli geçidini ben de ben biliyorum. Buradan gidiyoruz. O da benimkini biliyor. Ses duydu azıcık. Geliyor, geliyor. Uç.
Ne yapsam acaba?
Uç, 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 uç. Uç. Babi'nin evinin tepesine uçacağım. Görmesin beni. Tamam, görmedi beni. Canım biraz gitti. Bayağı bir gitti. Biraz. Ne kadar ışınlanırsam anlamaz. Evinin üstünü Allah görecek beni. Eğil. Nerede? Adet etiketimi görmüyor. İnşallah duymaz sesi. Duymadı.
Ne oluyor ya?
Duymadı, çok güzel. Evine mi olmuş çocuk? Gelsin patlatacağım onun kafasına. Yukarı kata mı geliyor? Orada ne yapıyor bu? Hüso acil gel, önemli bir şey var. Üst katındayım. Hüso acil gel.
Lan sen... Aa!
Kafanı kopartalım. Hadi bay bay, kafan kopmuştur. Ben kaçar.
Gel lan buraya.
Oğlum öleceğim, dur lan, canım çok az. Bir daha yapayım.
Gel buraya.
Hadi ben kaçıyorum. Bay bay. Keriz. <laughs> Arkadaşlar elli silah modu yaptım. Neyse kaç. Ah tamam, eklediğim komut bloğu duruyor.
Ee,
Tamam, canımı doldurdum. Çok güzel. <laughs> Bir daha koparacağım. Bir daha kopardım.
oğlum.
<laughs> Aynen. Gel hadi gel. elli silah var. Gizli geçit elindeki tüm her şeyi çalacağım. Bir daha yap. Bir daha yapacağım. Bir daha.
Aa.
Bir daha bay- gelirse bayıltırım onu. Aa, ne olmuş. Üf, elmasla zümrüte bak. Sadece bir tane alacağım zümrütten. Ben haram mal almam. Sadece bir tane aldım, o kadar.
Allah geliyor lan. Hadi. El iki silahını ver.
Hayır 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 hayır.
Ver el iki silahını. Arkadaşlar Boralo Köyü ikinci bölümdeyiz. Yeni mod yaptım. Nereye gidiyor? Hiso! Hiso gel. Hiso bir gel, vurmayacağım. Tamam gel, vurmayacağım gel. Hiso gel. El iki silahla vurmayacağım gel. Gel oğlum. Hiso gel bak. Hiso gel. Hiso gel şuraya. Sanki görün. Orada pusludur. Tam <laughs> bakın vurdum. <laughs> Ne oldu lan? He? Hadi bay bay. Kaç. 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 O da etiketimi görmesin.
Hı hı hı. Nerede bunun adı etiketi?
Göremezsin ki.
Bir evine bakalım.
Girecek evime girecek.
Ya da evine bakmayacağım. Bence orada değildir. Kendi evime gideceğim.
Evime gidiyor. Arkadaşlar Boralo Köyü ikinci bölümde trolleyeceğim. Bobby dediğim Bobby benim arkadaşım. İsa buraya bir baksana.
Hiç uğraşamam senden hayalet.
Ne istiyorsun? Param var. Neyse ben de bir film açayım. Şu toprak kolu da çıkaracağım ya, çok sıktı beni. Toprak kolu şuraya koyayım da giyerim ihtiyacım olunca. Soyguncu varsa bundan sonra altın silahı ile vuracağım. Bununla değil. Bu normal tabanca ile değil, altın silahı ile. Ona bas. Kim kim bana can veriyor komut biliyorumdan? Yoksa ne yapacaksın? Şey mi alacaksın? Satın mı alacaksın? Ya oğlum kırma. Satın mı alacağım bir şey?
Evet.
Tamam, ne alacaksın? Söyle bakayım.
Şey, kendini sata, sata, satıyor musun acaba?
Pas, bir de yeni ürünler geldi. Pasta. Pasta kardeşim üç zümrüt.
Peki kendini satıyor musun acaba?
Hayır.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Tamam o zaman ben bir ee, bir pasta, bir tane pişmiş et.
Bir tane pasta. Bir pişmiş et. E, toplam borcunuz üç, beş, beş altın. Altın. Ay beş, beş zümrüt. beş zümrüt. Nerede bu ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen ne yapıyorsun? Atladı.
Şöyle kapımı hemen kilitledim. Kapımı kilitledim.
Kitle bana ne? Tamam, ellik silahıyla.
Nasıl, nasıl yapıyorsun onu sen?
Ellik silahı alın bu. Yaparım ben.
Hayır! Kırma! Kırma!
Tamam bek. Bağırma milletin içinde.
Yapma! Odunu kırma!
Geri koyacağım. Bağırma.
Kıramazsın.
Bağırma lan. Geliyor geliyor.
Neredesin?
Oyunum dondu.
Neredesin kardeş?
Gel sen gel, ben sana gardoku göstereceğim. Ben sana gardoku göstereceğim. Bekle dur, ben, ben bunun nerede olduğunu biliyorum.
Şuradan şöyle şöyle silah makinesine bakacağım. Bozulmamıştır. Bir şey olmamıştır.
Enayi. Kapıyı açık bırakmış. Gelsin direkt bu.
Şuradan hemen açayım ben şu makineyi.
Enayi evinde saklanacak.
İnşallah gelmez.
Sesi.
Şuradan şunu açacağım.
Sesi ve... Tamam. Mermi toprağın içinden geçti. Vurdum onu. Geliyorum. Hisa ne haber?
Hmm. Silah makinem. Sakın silahlarımı alma.
Merak etme, benim silahım var. Zombi sesi mi? Bekle dur, kaçar bu. Ver lan ke kek ve bifteğin parasını. Vereceksin.
Ben kekle bifteği almadım ki satın.
En azından bu kapıyı kilitlememiş. Sandığımda bir şey vardır belki. Tüm evini dolaşacağım oğlum. Hazır altın silah var. Dur eğil. Ha bekle dur. Toprak kol tak. Öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Asil bak anlaşalım, bana bir şey yapma.
Öldüm.
A S N'ye yüksekten bir
Sakın eşyalarımı alma, geliyorum oraya. Eşyalarımı alıp geliyorum. Yaptım. Arkadaşlar e, evimdeki şey sayesinde to, yedek toprak kol sayesinde aldım eşyalarımı. O olmasaydı otuz bir yazıyor bu arada. Ben şimdi nasıl ineceğim?
Asil anlaşalım, bana bir şey yap.
Tamam. Senin balkonundaki suya atlayacağım. Atladım.
Atla ne yapayım? Bana bir şey yapma sakın.
Tamam. Sen de bana yapma.
Ben de yapıyorum. Bana kitaplık ver.
Kitaplığı ne yapacağım?
Senin yüzünden kitapları kırdım.
Ya benim yüzümden ne kırdın? Kitaplığını kendin kırdın, bir de bana suç atıyorsun.
Senin sayende kırdım.
Neyse ben gidiyorum, gizli geçitimden biraz silahlar alacağım.
Benim.
Hayır, kendi gizli geçitimden. Ana pastam, büfemdeki pastam da orada.
Hmm.
Burada buldum.
Ya neden gidiyor?
Senden yine hain hain planlar geçiyor aklından ama neyse.
Ne geçiyormuş? Dom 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 dom.
Şimdi araya koyduk eşyaları. Bir de iki tane büfteği koyalım. Ben ekmek satmıyordum. Tamam, hazır hazır. Biraz büfenin etrafını ışıklandırayım. Olmadı böyle. Tamam, büfe zaten oraya büfe ışıklandırayım.
Hayır ya, bir söyleyebilir miyim? Yağmur bastı, eve gidemiyorum.
Arkadaşlar ben büfeyi ışıklandırıyorum.
Selamünaleyküm, yağmur bastı ya. Heh, bitti, ben görüşürüz.
Tamamdır. Hadi ben gidiyorum eve.
Ya.
Uyuyacağım.
Tamam uyuyayım.
Hadi gizli geçidime de şu altın silah koyayım.
Ben uyumayacağım. Kardeşim kardeşim. Acil bana yemek satman lazım.
Ne oldu yine? Dur.
Ama paralarımı evde. Asil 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 asil. Yukarıdan zombiler düşüyor, yardım et.
Zom bana... O benim üç, bir creeper iki tane zombi düştü.
Asil senin eve gir. Çabuk senin eve gidiyor Asil.
Hayır benim benim el hareketim var. Benim
Ben kaçıyorum senin eve, beni de yaparsın.
Ana bir de omzumda bebek zombi var. Bir de şarjlı creeper oldu bu. En azından
Oo korkuyor.
şarjlı creeper tarafından öldüm mü? Geliyorum oraya oğlum. Alacağım eşyalarımı. Şarjlı ta creeper tarafından öldüm. Keşke ölmeseydim.
Ben evdeyim.
En azından eşyalarım burada.
Ben de burada senin evi geziyorum.
Tüm eşyalarımı aldım. O zombilerden de intikamımı alacağım. Şuradan. E, şimşek duruyor. Uçmam nerede? Uçmamı verin. Uçmam yok oldu mu? Yok, orada duruyor duruyor. Duruyor. Uçmam, uçmamı verin, uçmamı. İkinci bölüm arkadaşlar. Boralo köyü. Uçmam duruyor hala. Çok güzel. Şu Cemile'nin evinin eşyalarını, gereksiz eşyaları koy şuraya. Şuradan. Sandıklarımı karıştırma. Sesi sesi duyabiliyorum burada.
Karıştırmıyorum. Eşyalarına bakıyorum sadece.
E silahım nerede?
Çakmağım var. Nether portalım var.
Oğlum silahım nerede? Burada. Silahımı da aldım. Tamam, tüm eşyalarımı aldım.
Asil zombi var mı? Bir çıkayım mı?
Sabah oluyor, oluyor. Bir tane var, ben de onu öldürürüm. Merak etme, altın silahla şöyle şuna bir kere vur. Bir de normal silahla vur. Zaten sabah oldu, yanıyor. Öldü bu. Ölür.
Bana yemek satabilir misin kardeşim?
Tamam hadi gel.
Ama paramı evde unuttum da sonra getirsem olur mu?
Yok olmaz kardeşim.
Çok acıktım. Şimdi aşağı inemem. Bak setlerimi bile evde unuttum.
O zaman git al. İki dakikalık iş yani.
Alamam ya. Sonra buradan hemen karşıya gitmem lazım benim.
Vallahi bak kardeşim. Almazsan ya basma şuna. Bana can geliyor.
Vallahi kardeşim parayı veren düdüğü.
Kardeşim borç ver. Ben sana o kadar hediyeler veriyorum kardeşim.
Tamam, sana borç veriyorum. Ne istiyorsun söyle.
Bana e, sadece iki pasta.
Tamam, iki pasta. O zaman alt, altı tane şey, altı, altı zümrüt vereceksin.
Tamam, sonra getiririm ben.
Altı zümrüt borç yazıyorum bak. Bekle dur, bir tanesini daha alacaktım. Bir tane borç yazıyorum. Hadi bakayım. Ne kırıyorsun sen?
Bir şey.
Ya oğlum kırma şunları.
<laughs> Tamam.
Yok, sonra can, canım azalınca ölüyorum. Al.
Kardeşim at şunu artık ya.
Tamam al. Al şunları. Bana geldi. Dur at.
Hadi eyvallah.
Tamam alt, altı zümrüt borç yazdım bak.
Dur kardeşim ya, senin masan yok mu burada?
Yok. Git. Zaten Minecraft oğlum burası. Hadi geri kalanını da al.
Yedim. Oh, şimdi çarşıya gidebilirim. Biraz setlerimi hemen alayım.
Setlerini alacaksan git özel, bak özel yerinden al. Altı tane zümrüt alıyorum.
Ya sen, sana ben izin verdim mi girmene?
Sana borç yazmıştım kardeşim.
Ya tamam da girmene izin verdim mi ben sana?
Altı tane alıyorum ya. Ne var? Borç yazmıştım, aldım. Aldım. Bak. Bak. Bak tam altı tane aldım.
Bir daha da ben de izinsiz girme. Kapımı da kilitleyeceğim, gideceğim.
Kitlesem ne yazar? Neyse otuz tane ki neyse arkadaşlar otuz tane zümrütüm oldu.
Neyse. Şu özel, şu özel gizli giriş kapısını şöyle kilitleyeyim. Şöyle evimin kapısını da kilitleyeceğim. Şöyle çarşıya gideyim ben. Şöyle. Hop.
Neyse şuradan aç kapıyı.
Hop.
Be, dur yanlış yere girdim.
Oh, sessiz de ne güzel oluyormuş. Şurada denizin kenarında oturayım, pastamı yiyeyim.
Arkadaşlar bekleyin. Ne oluyor?
Öldüm.
Sistemimi kim bozdu benim? Hüseyin sen... Ya!
Ben bozmadım.
Hüseyin gerçekten seni döveceğim.
Ben bozmadım.
Sistemimi niye bozuyorsun?
Yemin ederim ben bozmadım.
Lan oğlum bu sistem için kaç tane emek verildi? Ben hemen düzeltip geldim. Arkadaşlar düzeltip geldim. Kesin biri bozdu ama kim bozdu? Ben Hüseyin'i kendi gizli geçitimdeyken görmüştüm. Bakın şimdi girem giremiyorum değil mi?
Açıyorum buraya. Giriyorum. Buradan bağlantı var. Olmaz. Kapatamam. Şuradan kapatacak kendim. Bekle dur. Bunu kırarsam şey olur. Bekle dur. Şunu kırmasını. Neredeyim? Değil.
Asil ben kampa gidiyorum, geleceğim mi?
Nereden sesleniyorsun? Telefondan mı aradın?
Yok, hoparlörüm açık. Ben kampa gidiyorum, geleceğim mi Asil?
Yok gelmeyeceğim Emine.
Tamam.
Aman boş verin. Bakın arkadaşlar. Burada kazandığım paraları tutacağım. Neyse. Bakın burada nitroksinim falan var. Büyülü setim var. Silahlarım var. Şuradan öncelikle bunu koyuyoruz. Bir de kazandığım paraları koyuyorum. Şuraya. Tamamdır. dokuz tane İngilizcesini şuraya koyayım. Komik bloğunu şuraya koyayım.
Asil sesim geliyor mu?
Geliyor. Şu aralık.
Asil ya. Ben ben şey, bizim şeyin oradayım, kapının önünde. Dış, dışarıdayım. Ee, kamp yerindeyim bizim. Bana eve gidip bana şeyimi getirebilir misin kazmamı? Olur mu Asil?
Hayır oğlum, kendin al. Ne? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben uyumaya gidiyorum.
Aleyna neden?
Devam edecek.